İyi günler arkadaşlar. Merhaba hepinize. Ee, bugün de çiğ börek yapacağım. Ee, üç renk yapacağım. Bir tanesi normal beyaz olacak. Bir tanesini e, havuçlu kapya biberli bir sos hazırladım. Havuçlu kapya biber ve maydanoz. Çok az bir maydanoz. Biraz ıspanak böyle püre haline getirdim. Üç tane renk yapacağım. Bir de beyaz olacak arkadaşlar. Şimdi burada bir buçuk su bardağı aldım beyaz olanını. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Ve yoğuracağım. Önce beyazını yoğuracağım. Şöyle az bir su ilave edeyim. Evet, beyaz hamurum hazır. Şimdi bunu bir buzdolabı poşetine koyacağım. Burada dinlensin hem de kurumasın. Şimdi kırmızısını yoğuracağım. Kapya biberli, havuçlu sos. Tuzunu ilave edeceğim. Sizler e, artırabilirsiniz malzemelerinizi. Ben hemen az az yapacağım. Sizlere göstermek için yapıyorum. Şöyle yeterli olacak. Evet. Bu da çok güzel oldu. Ben arada kapatıyorum. Farkındaysınız. Yoğuruyorum. Evet. Bunu da beyazın yanına bırakayım. Kurumasın hem de dinlensin. Şöyle beyazı da pembiş pembiş oldu bu da. Şimdi ıspanaklı maydanozlu sıra bunda. Dediğim gibi arkadaşlar, siz malzemelerinizi daha fazla tutabilirsiniz. Evet arkadaşlar.
Şimdi buraya yanlarına bırakayım. Evet, üç rengimiz. Burada bir on on beş dakika dinlensin hamurlarım. Evet, hamurlarım dinlenirken de içini hazırlayacağım. Burada iki tane orta boy soğanım var. Rendelemedim. Rendeleyince çok sulanıyor. Evet, soğanlarım. Burada da iki yüz elli gram kadar da kıymam olacak. Şöyle. Bir çay kaşığı kadar karabiber koyacağım. Tuzunu ilave edeyim. Karıştırayım şimdi. Şöyle bir çay kaşığı kadar da pul biber. Fazla koymayayım ki acı. Şimdi çok azıcık da bir su ilave ediyoruz. Kolay sürülmesi için. Yani iki çorba kaşığı kadar diyeyim. Bir karıştırayım, eğer gerekirse bir, bir çorba kaşığı kadar daha tuz koyabilirim. Evet. Bir tık daha koymam gerekiyor. Bir çorba kaşığı kadar daha. Evet, içi de hazır. E, tekrar bir yemek kaşığı kadar su ilave ettim ve bir çay kaşığı kadar daha karabiber ilave ettim. Çünkü bir e, çay kaşığı ilave etmiştim, az olacak diye. Evet. Bu şimdi beklesin. Evet, içimi hazırladım. Şimdi ilk önce beyazı yoğurduğum için arkadaşlar beyazdan başlıyorum. Biraz merdaneyle büyüteceğim. Çok güzel de dinlendi hamurum.
Şu oklavamı değiştirmek istiyorum. Çünkü çok ufak kaldı. Şu yanlarını kalın bırakmamak lazım. Şöyle atınca böyle çekerken biraz şey bu tarafa getirirken biraz çekersek yufkamız büyür arkadaşlar. Biraz hafiften çekişleyerek. Belki yeni öğrenmek isteyenler vardır gençlerimizden. Fazla inceltmek istemiyorum çünkü çiğ börek fazla ince olmayacak çok. Mantı hamurundan ince. Evet arkadaşlar. Ben şöyle şu kapak yardımıyla kesiyorum. Evet. Şimdi içine koyacağım.
Bu yanlarını böyle bastırarak da yapabiliriz veya bir aparatımız varsa şöyle onu da kesebiliriz. Veya çatalla da bastırabiliriz arkadaşlar. Şöyle unladığım tepsiye dizeceğim. Evet, bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Evet, beyazımın sonuncusunu da ayarlıyorum. İçine koydum. Evet. Şimdi üstünü örteyim, kurumasın. Şimdi yeşilimi halledeceğim arkadaşlar. Evet, sıra yeşilde. Şu yanlarını biraz bastırarak yanlarını biraz inceltmek gerekiyor. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar böyle. Sizler de izleyince eğer isterseniz yaparsınız. Hem değişik renk olarak da.
Evet, yeşilim de hazır. Gördüğünüz gibi. Bunu da kestireceğim aynı şekilde. Evet, yeşillerimin de içine koyuyorum. İçini çok bol tutmaya gerek yok arkadaşlar. Gerçi benim biraz bol oldu da. Neyse, elimize korkak alıştırmayalım. Malzemesi bol olsun. Evet arkadaşlar, bu böyle devam edeceğim. Evet. Son hamurum, ona başladım. Evet arkadaşlar. Kırmızılığım da tamam. Onu da keseceğim yine aynı şekilde.
Evet, hepsi bitti arkadaşlar. Şimdi kızartmaya başlıyorum. İncecik oldular. Arkadaşlar çiğ böreğim hazır. Gördüğünüz gibi üç renk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone oluyorsunuz, izliyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize hayırlı günler, sağlıcakla kalın arkadaşlar.